Arkadaşlar selamünaleyküm. YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Sümeyye Halıcı. Uzun yıllardır ilahiyat alan dersleri anlatıyor. Öğretmenlerimizi DİKAP ÖABT yani Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği alan sınavına hazırlıyorum. Biliyorsunuz arkadaşlar, mülakat kaldırıldı. Kaldırılan mülakatın yerine Milli Eğitim Akademisi adı altında yeni bir uygulama geldi. Bugünkü videomuzda Milli Eğitim Akademisi nedir? Milli Eğitim Akademisi ile ne amaçlanmaktadır? Milli Eğitim Akademisi hakkında en çok merak edilen sorular nelerdir? Onlara kısaca bir bakalım istiyorum. Şimdi arkadaşlar, Milli Eğitim Akademisi'nin kurulma amacı öğretmenlerin mesleki yeterliliklerini güncel gelişmelere göre artırmak ve eğitim kalitesini yükseltmektir. Milli Eğitim Akademisi'ne girişler KPSS puanına göre yapılacak ve bu sistem ilk defa 2025 KPSS puanıyla uygulanacaktır. Yani arkadaşlar, 2024 yılında hala ataması yapılmamış olan, atama bekleyen öğretmenlerimiz eski usule göre atanacaklar. Fakat önümüzdeki sınav yani 2025 yılı KPSS'si ile atanacak olan öğretmenlerimiz artık Milli Eğitim Akademisi'ne tabi tutulacaklardır. Eğitim programı 4 dönemden oluşacak ve her dönem 10 ila 14 hafta aralığında sürecektir. Milli Eğitim Akademisi'ne nasıl başvuru yaparım? Arkadaşlar, başvuru Milli Eğitim Bakanlığı'nın resmi web sitesi üzerinden online olarak yapılacak. Başvuru formunu eksiksiz bir şekilde doldurup gerekli belgeleri sisteme yükleyerek başvurunuzu tamamlayabilirsiniz. Yine arkadaşlar, zamanı geldiğinde biz size bu konuda rehberlik yapacağız inşallah. Peki bu süre içerisinde şimdiki bilgilere göre gerekli belgeler nelerdir? KPSS sonuç belgesi, mezuniyet belgesi, kimlik fotokopisi ve diğer destekleyici belgeler varsa başvuru formuna eklenecek. Peki hocam, başvuru için bir baraj puanı var mı? Yoksa KPSS'ye giren herkes Milli Eğitim Akademisi'ne başvuru yapabilir mi? Arkadaşlar evet, bir baraj puanı var ve bu baraj puanı eğitim fakültesi mezunları ve diğer fakülte mezunları için ayrı ayrı olarak belirlenecek. Yine zamanı geldiğinde detaylarını sizinle paylaşacağız. En çok sorulan sorulardan birisi de bu eğitim süresi içerisinde öğretmenler maaş alacaklar mı? Evet arkadaşlar, eğitim süresi boyunca 22.000 ila 23.000 TL aralığında öğretmenlerimize bir maaş ödenecek. Adayların eğitim dönemleri boyunca ödenecek bu maaşlar aylık olarak hesaplarına yatacaktır.
İlaveten arkadaşlar eğitim programı hangi dersleri kapsamaktadır? Yine en çok sorulan sorulardan birisi. Eğitim fakültesi mezunları için 3 dönem yani 10 ila 14 hafta, diğer fakültelerden mezun olanlar için 4 dönem eğitim programları sunulmaktadır. Programlar modern eğitim teknikleri ve öğretmenlik becerilerini geliştirecek derslerden oluşur. Şimdi arkadaşlar ben bu videoyu Ekim ayında çekiyorum. Bunlar şu an bize Milli Eğitim Bakanlığı tarafından açıklanan bilgiler. Bu bilgiler daha 2025 KPSS'si olacak da açıklanacak da akademiye başvurular yapılacak da bu süre içerisinde biliyorsunuz burası Türkiye, bilgiler çok hızlı değişiyor. Yeniden bir güncelleme gelebilir. Güncelleme gelene kadar bize sunulan bilgiler dahilinde bize Milli Eğitim Akademisi'nde verilecek dersler, eğitim teknolojileri, sınıf yönetimi, pedagojik formasyon, müfredat geliştirme, ölçme ve değerlendirme gibi dersler bize Milli Eğitim Akademisi'nde verilecek. Eğitim süresi boyunca sigortamız yatacak mı? Yine en çok sorulan sorulardan birisi. Evet arkadaşlar, eğitim süresi boyunca öğretmen adaylarının sigorta primleri devlet tarafından karşılanacak. Süreç içerisinde danışmanlık ve mentorluk hizmeti verilir mi? Yani koçluk eğitimi bize verilir mi sorusu. Evet arkadaşlar, akademik ve mesleki danışmanlık hizmetleri sunulacak. İlaveten deneyimli öğretmenler ve akademisyenler tarafından mentorluk yani koçluk programları düzenlenmektedir diyoruz. Kafanıza takılan diğer sorular için bana HLC Sümeyye yani Sümeyye Halıcı Instagram hesabından ulaşabilirsiniz. Her zaman sizlerin yanındayız. Şimdiden hepinize başarılar diliyorum. Bilgiler güncellendikçe biz de sizlerle yeni bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.